Haberler, büyüktür, spor, büyüktür, Beşiktaş, Emrecan Terzi'yi Serikspor'a kiraladı. 24 Ağustos 2025 13.26. Güncelleme, 24 Ağustos 2025 13.28, Spor. Haberleri, Beşiktaş Kulübü, Emrecan Terzi'nin Trendyol 1. Lig ekiplerinden Serikspor'a kiralandığını duyurdu. Son olarak UEFA Avrupa Konferans Ligi play-off turunda, Lausanne-Sport deplasmanında forma giyen 21 yaşındaki defans oyuncusu Emrecan Terzi, Serikspor'a kiralandı. Beşiktaş Kulübü'nden yapılan açıklamada, profesyonel futbolcumuz Serkan Emrecan Terzi'nin 2025 ila 26 sezonu sonuna kadar geçici transferi hususunda Serikspor ile anlaşmaya varılmıştır. Serkan Emrecan Terzi'ye yeni kulübünde başarılar dileriz, denildi. Türkiye Gazetesi'ni da takip edin.